Yüzünüzde siyah noktalar, ölü derileriniz varsa size muhteşem bir tarif vereceğim. Şöyle öncelikle mineral kaynağı olan kilden bahsetmek istiyorum. Kil vücuttaki ölü derileri kaldırır. Ayrıca da ciltteki, cilt üzerindeki siyah noktaları da maske yaptığınız zaman çok güzel temizler. Şöyle bir çay kaşığı kadar kilimi alıyorum kabıma. Üzerine gül suyu ekleyeceğim. İsterseniz gül suyuyla bulamaç yapın. İsterseniz de salatalık suyuyla krem kıvamına gelene kadar ekleyin. İyice karıştırın. O arada da yüzünüzü yıkayın, kurulayın ve hiç bekletmeden hazırlamış olduğunuz e, kili, yani maskeyi şöyle T bölgenize, siyah noktaların olduğu bölgeye sürün. Daha sonra yıkayın ve bunu haftada iki üç defa düzenli olarak yaptığınız zaman siyah noktaların ve derilerin, ölü derilerin de gittiğini göreceksiniz. İkinci yöntem ise daha da pratik. Şöyle bir tane domatesi şöyle ikiye bölün. Bir parçasını şöyle alın. Bir kabın içerisine şöyle çok ince yemek tuzunu koyun. Domatesi böyle batırın. Cildinize bu şekilde, temiz cildinize peeling yapın. Birkaç dakika yapın. Bu da aynı zamanda hem siyah noktaları hem de ölü derileri temizler. Cildinizdeki lekeleriniz varsa, çilleriniz varsa ayrıca da domates çil ve lekelere de çok iyi geliyor. Bu şekilde haftada birkaç defa yaparsanız hem siyah noktalarınızın azaldığını, hem ölü derilerinizin gittiğini, lekelerinizin azaldığını, cildinizin daha da parlak ve pürüzsüz olduğunu göreceksiniz.